Başladı mı?
Bilmem.
Başladı.
<laughs> Demeyeceğim.
Başlamış. Hoş geldiniz demeyecek miyiz? Ne?
Nasılsınız?
Çok iyi. <laughs> Özür dilerim.
Doğum haritası ile kişilik analizi yapılabilir mi?
Tabii ki yapılır. <laughs> Daha çok uzatacağım.
<laughs> Daha kısalttı ya.
Tamam, ben orayı toparlayacağım.
Hazal merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim Semacığım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İlk bölümümüzde astroloji nedir'i konuşmuştuk. Çok güzel tepkiler aldık. Bize çok güzel mesajlar geldi.
Evet, bana da öyle. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Peki bu hafta neyi konuşuyoruz? Konumuz nedir?
Bu haftaki konumuz doğum haritası.
Peki o zaman hemen giriyorum sorumla. Doğum haritası nedir?
Doğum haritası çoğumuzun bildiği işte yıldız haritası, bir diğer adıyla horoskop dediğimiz. Biz doğduğumuz anda gökyüzünün o anda sahip olduğu görüntüye denir. Doğum haritası on iki evden ve on iki burçtan oluşur. Ama tek başına hani sadece on iki ev ve on iki burç da diyemeyiz tabii ki.
Peki bu evler nedir?
Şöyle anlatayım. Şimdi doğum haritasında evler dediğimiz zaman astrolojinin temel taşları vardır. Gezegenler, burçlar. Ev de bir o kadar yine aynı şekilde astrolojinin bir temel taşıdır. Çünkü gezegen olayın ne olduğunu, burç nasıl yaşanacağını, evse hangi alanda yaşanacağını gösterir. Örnek veriyorum dördüncü ev. Dördüncü evin yönetici gezegeni Ay'dır. Evin sahibi olduğu burç Yengeç burcudur. Bu ev bizim aile evimizi, yani aile ilişkilerimizi gösterir. Yani bizim kökümüzü yansıtır.
Peki doğum haritası dedik. Yani doğum haritasına baktırmak için neleri bilmemiz gerekiyor?
Doğum haritasına bakabilmek için, daha doğrusu kişi baktırmak istiyorsa, yorumlatmak istiyorsa doğum yeri, doğum saati ve doğum tarihi gereklidir.
Doğum saatini bilmeyenler.
E, bu çok karşılaştığımız bir durum aslında. Doğum saatini bilmeyenler haliyle fazla. Bunun için de ayrı bir çalışma yapılıyor, rektifikasyon diye. Yani yaşanılan olaylardan, e, durumlardan doğum saati analizi yapılabiliyor, çıkarılıyor yani.
Peki doğum haritasıyla kişilik analizi yapılabilir mi?
Tabii ki sadece kişilik analizi de değil. Yani birçok özelliğimiz, birçok şeyimiz doğum haritasından çıkabiliyor.
Peki bu zamana kadar baktırmayanlar ve baktırmak isteyenler için doğum haritasını yorumlatmak bize fayda sağlar mı?
Tabii ki, kesinlikle sağlar. Ben geçtiğimiz bölümde de bundan bahsetmiştim ilk bölümümüzde. Doğum haritamız bizim parmak izimiz gibidir. Kişiye özeldir ve herkesin farklıdır. Örnek veriyorum, bir kişi doğduğundaki o işte gökyüzü anı daha sonra yirmi altı bin yıl gibi bir sürede yine aynı görüntüye geliyormuş. Yani bu tamamen herkeste farklı. Doğum haritasına bakıldığı zaman az önce konuştuk ya hani kişilik analizi yapılabilir mi diye. Evet, yapılabiliyor ve sadece bu değil kesinlikle. İletişimsel becerilerimiz, hangi mesleği seçmeliyiz, neyi yapmalıyız, neyi yapmamalıyız, nasıl bir aileye sahibiz, nasıl bir çevreye sahibiz, nasıl insanlarla karşılaşabiliriz? Bunların hepsi doğum haritasına çıkan şeyler.
Ve özellikle bana göre çocuklar için çok daha önemli. Çünkü onlar yolun daha çok başındayken aslında nelere yatkınlıkları var, nelere yok, hangi alanda şanslılar, hangi alanda zorluk yaşayacaklar. Bunların hepsi bir doğum haritasında çıkabiliyor. Hastalık potansiyellerimize varana kadar doğum haritasında görebiliyoruz.
Konuyu araştırırken birkaç kavram karşımıza çıktı.
Hı.
Kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü, bunlar nedir?
Bu aslında daha sonraki programların aslında konusu Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü ama şimdi sorduk, kısaca şu şekilde bahsedebilirim. İyi bir astrolog, hatta çoğu astrolog öyle söyleyebilirim. Doğum haritasına baktıklarında ilk etapta mesela natal chart diyoruz ya biz ona, işte horoskopa. Bakıldığında derinlemesine bir öngörüden önce hani ilk etapta Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüne bakarak yorum yapabilir kişi hakkında. Çünkü Kuzey Ay düğümü bizim geleceğe yönelik olan alanımız, şanslı olduğumuz alanları, hani bu konuda daha ne kadar kendimizi geliştirebiliriz, bizi o noktada yönlendirebilir. Olumlu enerjiyi verir Kuzey Ay düğümü aslında, olumlu bir şeydir. Güney Ay düğümü de kendi içimize döndüğümüzdeki o zorluklarımız, işte olumsuzluklarımız bunu gösterir. Bununla alakalı ne yapabiliriz? Bunu çıkarır. Genelde işte bazı astrologlar dediğim gibi hani ilk önlerine verilen o natal chart'a baktıklarında kişi hakkında hemen oradan bir yorum yapıp kişiye aktarabilir yani. Derinlemesine açıklamadan önce. Yani o ikisine bakılarak da kişi hakkında yorum yapılabiliyor. Ama tabii bu yeterli değil. <laughs> Daha derin bakmak gerekiyor oluyor ama ilk etapta yorum yapılabiliyor.
Peki doğum haritası yorumlatmak sadece insanlara özgü bir şey mi?
Hayır. Örnek veriyorum. Türkiye'nin de bir doğum haritası var mesela. Ya da açtığımız iş yerimizin de bir doğum haritası var. Takımların da var. Yani sadece insana özel değil.
Hazal, bugün doğum haritası nedir? Kısa bir giriş yaptık.
Evet.
Peki haftaya hangi konu bizi bekliyor?
Şimdi burada ilk temel olarak hani doğum haritasından bahsettik. Bundan sonraki programlarımızda öncelikle güneş burçlarımızı, sonrasında yükselen burcumuzu, sonra ay burcumuzu konuşacağız. E, bu arada doğum haritasıyla ilgili böyle küçük bir sürprizimiz de olabilir.
O zaman merakla bekliyoruz.
E, evet, merakla bekliyoruz. Abone olmayan varsa abone olmayı unutmuyor, takip etmeyi <laughs> unutmuyoruz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.